Çekici olmak başarılı olmamıza gerçekten yardımcı oluyor mu? Hadi gelin, önce bilimsel araştırmalara bir göz atalım. Yıllardır yapılan birçok bilimsel çalışma fiziksel çekiciliğin, yani güzel veya yakışıklı olmanın hayatın çeşitli alanlarında bazı avantajlar sağladığını gösteriyor. Mesela Amerikalı psikolog Karen Dion'un 1972 yılında yaptığı bir deney var. Dion, üniversite öğrencilerine rastgele bazı insan fotoğrafları gösteriyor ve bu kişilerin ne kadar zeki, başarılı ya da iyi insanlar olabilecekleri hakkında tahminler soruyor. Sonuç? Katılımcılar daha çekici buldukları kişilerin daha zeki, daha başarılı ve daha iyi insanlar olduklarını düşünüyor. İşte buna psikolojide güzellik iyidir önyargısı diyoruz. Yani kısaca güzel olan iyidir, zekidir, başarılıdır diye düşünüyoruz. Hatta hiç tanımadığımız birine bile yüzüne bakıp karakter atfediyoruz. Ne alaka, değil mi? Peki bu sadece algıda mı kalıyor yoksa gerçek hayata da yansıyor mu? Ne yazık ki araştırmalar bunun burada kalmadığını gösteriyor.